Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Geçen ders Farsça'da isimden isim türeten ekleri görmüştük. Bu dersimizde isimlerden sıfatlar türeten ekleri göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, Farsça'da bir takım ekler isimlere gelerek, keza fiillere de gelecek ama onu daha sonra göreceğiz. İsimlere gelerek onlardan yeni sıfatlar türetiyor. Biz bu ekleri iki grupta inceleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi kelimelerin başına gelerek onları sıfatlaştıran ekler, diğeri sonuna gelerek onları sıfatlaştıran ekler. Arkadaşlar öncelikle ön eklerle yapılan sıfatlardan başlayalım. Bunların tabii belli başlarını göreceğiz. Daha önceki taktiğimizi uygulayacağız. Türkçe'de var olan, kullandığımız örnekler üzerinden gideceğiz. Bu örneklerle kodlarsak zihnimize kuru kuru ezber yapmaktan kurtulmuş oluruz. Bu kodlamalar bizi o ekin fonksiyonunu hatırlatacağı için bize çok rahat bir biçimde bunları öğrenebileceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunların çoğu zaten örnekler, yani sıfat yapan örnekler dilimizde de kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi bakın hemen karşımızda bi ön eki. Biz nerede kullanıyoruz? Biçarede bunu kullanıyoruz. Bakın kelime burada. Biçare ne demektir? Çaresiz demektir. Bunu hangi ismin önüne getirirseniz getirin bize ne anlamı verecektir? Sız, siz anlamını verecektir. Bi baht derseniz bahtsız, bi bedel derseniz bedelsiz gibi arkadaşlar, bi had derseniz hadsiz gibi anlamları bi ekiyle Farsçadaki elde edebiliyoruz. Biçareden aklımıza gelsin. Bir diğer ön ekimiz na eki. Bunu da biz Türkçe'de sıkça kullanıyoruz. En çok kullandığımız örnekler mesela nahoş arkadaşlar. Hoş, hoş demek, nahoş dersek hoş olmayan anlamındadır. Bu da değil anlamı katar. Yani değil, sız, siz her iki anlamı da katar. Olumsuzluk anlamı katar daha doğrusu. Yine Türkçe'de çok sık kullandığımız bakın namert sözcüğü. Mert, yiğit adam demektir. Mert demektir. Namert dersek mert olmayan anlamı çıkar. Naehil yine Türkçe'de sıkça kullanılıyor. Na tamam sözünü duyabilirsiniz belki. Tamam olmayan demektir. Demek ki bi ve na ekleri ne yapıyor? Eklendiği ismi olumsuz sıfata dönüştürüyor. Bir diğer önekimiz b ve ba önekleri. Arkadaşlar bunlar l, li anlamı katar. Önüne geldiği sözcüğe l, li anlamı katar. Benam dersek namlı, ondan sonra ba safa dersek safa ile safalı, ba vefa ya da ba vefakar dersek vefa, ba vekar dersek daha doğrusu vakarlı. Yani bu b ba anlam olarak, işlev olarak aynıdır. Kimi yerde B kullanılır, kimi yerde B, ba kullanılır. Ama anlam değişmez sevgili öğrenciler.
Hem ekini, ön ekini Türkçe'de biz kullanıyoruz. Ne diyoruz? Hemzemin diyoruz mesela. Hemzemin geçit, yani bir yerde tren yolu ve karayolu beraberse ne diyoruz? Hemzemin geçit diyoruz. Hemşehri sözcüğü de aynı anlama gelir. Aynı şehirden demektir hemşehri. Dolayısıyla ne yapar? Hem eki eklendiği sözcüğe ortaklık anlamı katar. Yani bizdeki daşdeş eki gibi. Hemcins diyoruz keza. Günümüz Türkçesinde kullanıyoruz. Hemcins değil mi? Aynı cinsten olan, hemfikir, aynı fikirden olan fikirdeş. Hemşehri söylemiştik zaten. Bunlar arkadaşlar Türkçe'de var olan ekler olduğu için zorlanmayacağınız ekler. Ber üzeri üzerine anlamı katar. Ber eki. Bu da önemli. Ne diyebiliriz? Berkarar diyelim mesela. Burada kolay bir örnek olsun size. Bir karar üzerine olmak, bir karar üzerinde kalmak anlamlarını ifade eder berkarar. Buradaki ber üzerinde anlamını taşır. Bunlar arkadaşlar Farsça'da isimlerin önüne gelen ve onları sıfat yapan eklerdi. Bir takım edatlarımız da var. Tıpkı ek gibi kullanılıyor. Bunların da bir kısmını bizler Türkçe'de kalıplaşmış halleriyle kullanıyoruz. Ez normalde Farsça'da dendan, ayrılma hal anlamını katar. Biz bunu mesela ez kaza, şöyle göstereyim ben size. Ez kaza diyoruz Türkçe'ye ama normalde nedir? Ez kazadır. Şöyle hemen çizip göstereceğim size. Ez kaza arkadaşlar. Bunun doğrusu budur. Kazaen, kazadan dolayı, tamam mı? Bu anlamları verir. Ez dil dersek gönülden, ondan sonra ez kadim dersek eskiden bu yana anlamını taşır. Der sözcüğü dade bulunma anlamı katar, içinde anlamı, bulunma anlamı katar. Derdest etme mesela Türkçe'de kullandığımız bir sözcük. Dest el demektir. Derdest elde bulunan demektir. Derdest etme ise bir kişiyi yakalama anlamındadır, ele geçirme anlamındadır. Türkçe'de kullanıldığı için bu kelimeyle der edatını kodlayabilirsiniz. Kullanmadığımız eklerden bir tanesi arkadaşlar bera. Aslında beradır fakat işte y kaynaştırması gelmiş buraya. İçin anlamında bir edattır. Berayı ne diyebiliriz ki ya? Türkçe'de hatırlamıyorum yani bera sözcüğünün kullanıldığı kalıplaşmış bir ifade ama berayı tahsil diyelim. Tahsil için, öğrenim için demektir. Berayı ziyaret, ziyaret için, berayı ticaret, ticaret için anlamlarını katar.
Türkçe'de kullandığımız örneklerden bir tanesi hemen şurada. Bunu çok sık kullanıyoruz. Ta arkadaşlar Türkçe'de de aynı anlamda kullanılır. Yanına bazen B gelebilir bunun, B edatı. Ta B şeklinde. Mesela ta be sabah, sabaha kadar. Ta be kıyamet, yani ta kıyamet gününe kadar gibi anlamlar katar. Yine Türkçe'de kullandığımız örneklerden biri Farsça kökenli bir örnek, pür ifadesi dolu demektir arkadaşlar. Pür. Ne deriz biz mesela pür melal demiş burada. Değil mi? Melal dolu. Pür kusur derler mesela eskiler. Yani pür kusur, kusurlu, kusur dolu anlamına gelir. Yine bakalım diğer kelimelere. Pür safa demiş, safalı. Pür cevr, eziyetli. Pür dil demiş, yürekli. Arkadaşlar bu ekte Türkçe'de kullanılan eklerden bir tane.